Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe ile birlikte değerlendireceğiz. Sayın Gökçe merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar, iyi günler.
Teşekkür ediyoruz bizler de. Şimdi elbette ki son dakika gelişmeleri de aslında bölgeden ard arda geliyor. Hızına yetişemiyoruz da diyebiliriz. Son gelişmeyle ben başlamak isterim. Muhaliflerin artık başbakanı da belli oldu. Muhammed El-Beşir artık Suriye'deki geçici hükümetin başbakanı oldu. Peki artık yeni dönem sizce nasıl şekillenir?
Evet, Gözde Hanım, şimdi mutlaka hızlı adım atılması gerektiğini hepimiz kanaatindeyiz. Çünkü çok karışık bir yer, oldukça riskli bir coğrafya ve bugüne kadar da acılar içerisinde yaşamış bir coğrafya, Orta Doğu. Ve Orta Doğu'da Suriye coğrafyası bunlardan nasibini alan bir yer. Ve şu anda da bir şekilde bir rejim sonlandı ve Suriye halkı kendi özgürlüğüne kavuştu. Ve o zaman ne yapılması lazım? Bu özgürlüğünü devam ettirebilmek için dışarıdan yapılabilecek manipülasyonları ve provokasyonları önlemek amacıyla derhal yeni yönetim oluşturarak iş başına getirdiği kişilerle normalleşme sürecini hızlandırması lazım. Atılan adımlar önemli. Geçici başbakanı seçmesi, ülkeyi ve ülkede Suriye'de yeni bir anayasanın hazırlanmasını ve bu hazırlanan anayasa çerçevesinde de seçimler yapılarak normalleşme ve ardından da hızlı bir kalkınma sürecine girmesi gerekiyor. Aksi takdirde bugüne kadar yapılan, atılan adımların hepsi de boşa çıkmış olur ve bugüne kadar yaşanan sıkıntıların belki de kat be kat fazlası Suriye halkının üzerine kabus gibi düşebilir. Bu sebeple hızlı bir şekilde, mantıklı bir şekilde hareket edilerek ve yönetimi oluşturulması gerektiğini söylemiştik. Bu atılan adım oldukça iyi ve hızlı bir adım olarak değerlendirilebilir. Bunun arkası gelmesi lazım. Bütün Suriye'deki farklılıkları kucaklayacak bir anayasa komisyonu, anayasa hazırlama komisyonunun kurulması gerekiyor. Ve bu komisyonun da hızlı bir şekilde davranarak bu yeni anayasayı hazırlayarak halkın onayına sunması gerekiyor. Bu açıdan önemli bir gelişme. Bunun devamının gelmesi başta Türkiye'yi de oldukça sevindirecek bir durumdur.
Sayın Gökçe, aslında bir diğer üzerinde durulması gereken konu da hiç şüphesiz elbette ki terörden temizlenen Münbiç. Şimdi Fırat'ın batısındaki Münbiç temizlendi. Peki Fırat'ın doğusu ne olacak?
Şimdi Gözde Hanım, bizim Sayın Cumhurbaşkanı'nın belirtmiş olduğu eksik kalan yerler vardı. Bunlardan ikisi tamamlandı, ikisi kaldı. Aynen Arap ve Kamışlı bölgesi kaldı. Bu bölgelerde eksik kalan yer olarak tamamlandıktan sonra, bunlar da terörden temizlendikten sonra Türkiye kendi sınırları içerisinde terör örgütünü bir şekilde 30-40 kilometre güneye doğru ötelemiş olacak.
Ve ardından da terör örgütünün bu bölgedeki varlığını bitirebilmek amacıyla, PKK terör örgütünün varlığını bitirebilmek amacıyla işte Suriye Milli Ordusu ve diğer güçler de o bölgede Rakka başta olmak üzere, Deir Zor başta olmak üzere bu bölgedeki silahlı, elinde silah olan ne kadar insan varsa bir şekilde terörle mücadelesine devam edecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Aksi
Evet.
halde bu bölgedeki bu varlığını sürdürebilecek olan bu terör örgütlerinin de daha sonraki aşamalarda, daha sonraki günlerde tehdit olacağı da aşikardır. Bunun için de gerek diplomatik alanda, gerekse askeri alanda tedbirlerin alınarak mücadelenin devam etmesi gerekiyor. Ama ilk aşamada bu eksik kalan yerler tamamlanarak öncelikle sınırın güvenliğin altına alınması gerekiyor. İşte bununla ilgili olarak son günlerde özellikle Tel Rıfat ve Münbiç terör örgütlerinden temizlendi.
Hı hı.
Burada o kadar da güçlü olmadıklarını gördük. Şöyle ki kendi kazdıkları tünelleri Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Suriye Milli Ordusu'na karşı savunma ve barınma amaçlı kullanmak amacıyla kazdıkları tünelleri kaçma amacıyla kullandılar. Bu çok önemli. Çünkü yani onlar gerçi yine onların menfaatine oldu, kaçabildiler bir kısmı. Fakat savunacak güçleri de olmadığı için savunamadılar. En azından bu savunacak güçlerini Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu'nun karşısına çıkaracak cesareti de bulamadılar. Bu mücadele devam edecektir. Türkiye bu konuda kararlı ve ısrarlıdır ve bu bölgede terör örgütleri daha da güneye ininceye kadar da mücadeleye devam edecektir diye düşünüyorum ben.
Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye terörle mücadelede elbette ki kararlı. Zira az önce de bahsetmiştik, Suriye Milli Ordusu'nun mesajı, verdiği mesaj da çok önemliydi. Rakka ve Deir Zor mesajı, geliyoruz diyor. Şimdi bölge terörden tamamen temizlenebilir mi ya da ne kadar sürede temizlenir? Öngörünüz nedir?
Şimdi Gözde Hanım, tabii burada yani özellikle terör örgütüne destek veren Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu da önemli. Bu konuda biraz önce bahsettim. Diplomatik alanda da adımlar atılması gerekir demiştim. Çünkü onlarla birebir çalışan bir küresel güç var. Bu küresel güçle bir şekilde bu terör örgütünün küresel güce terör örgütüyle çalışılmayacağını, onların bir başka terör örgütü adını verdikleri bir başka terör örgütüyle işbirliği yapmak için kullanılmasının sakıncaları zaten defaten önceden anlatılmıştı. Fakat buna bir türlü inanmayan ya da inanmak istemeyen Amerika Birleşik Devletleri olduğunu biliyoruz ve bu örgütü, terör örgütünü silahlandırdı, bugüne kadar da güçlendirdi. İşte bunun bir şekilde karşı tarafa tekrar tekrar izah edilip farklı politikalar geliştirilerek öncelikle buradan desteğini çekmesi, bu PKK terör örgütüne vermiş olduğu desteği çekmesi gerekiyor. Ve işte ardından da operasyonların devam etmesi lazım. Peki bu olmazsa ne olacak? O zaman Türk Silahlı Kuvvetleri bunu uygun zaman ve zeminde tekrar yapacaktır Türkiye Cumhuriyeti.
Ve ben Türkiye Cumhuriyeti bu yapmış olduğu harekatlara, kararlı harekatlara karşı da bizim müttefikimiz olan Amerika Birleşik Devletleri'nin de Türkiye'ye karşı bir politika izleyeceğini tahmin etmiyorum. Bunlar sadece masada zaman geçirmek için ki hatırlayalım yine Astana süreci kapsamında ya da Suriye'nin normalleşmesi aşamasında daha güneye çekmeleri gereken bir bu PKK terör örgütü unsurlarını bir şekilde çekmemişlerdi ve ayak diremişlerdi. İşte çeşitli bahaneler bulmuşlardı ama son yapılan harekatlarda seslerini çıkarmadıklarını gördük. Bu gerek Rusya olsun gerek Amerika Birleşik Devletleri. Bu tabii Rusya'nın kontrol ettiği yerlerde çeşitli sebeplerle açıklanabilir bu. Ama Amerika Birleşik Devletleri kontrol ettiği yerlerde de ses çıkarmaması için bazı hususlar tespit edilip onlarla diplomasi masada görüşmeler olduktan sonra geri çekilmesini ikna edilebilir. Dolayısıyla böyle bir durumda Türkiye sonuç itibariyle uzun vadede de olsa terörle mücadelesini çeşitli mekanizmaları sahneye koyarak burada devam ettirecektir diye düşünüyorum. Sonuç hem Cumhurbaşkanı hem Savunma Bakanı hem de Dışişleri Bakanı yapmış olduğu açıklamalarda belirtildiği gibi son terörist burada etkisiz hale getirilinceye kadar bu mücadele devam edecektir. 40 yıldır devam ediyor. Belki biraz daha devam edebilir ama sonuç itibariyle bunun sonlanması gerekir diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Şimdi bölgede elbette ki Türkiye önemli bir aktör. Hakan Fidan'ın açıklamaları da aslında bu noktada önemliydi. Suriye'de artık yeni bir döneme girildi dedi. Grupların birleşmesinden de bahsetti. Peki Suriye'de şimdi yeni bir döneme girildi dedik. Bu yeni dönemde Türkiye'nin rolü nasıl olacak ya da nasıl olmalı?
Şimdi Gözde Hanım, yine daha önce bu Suriye'deki çatışmaları önlemek amacıyla kurulan masalarda Türkiye daima talep eden ülkeydi. Yani kendi terörle mücadelesini öne sürerek çeşitli isteklerde bulunuyordu. Karşı taraftan talep ediyordu. Çünkü buradaki istikrarsızlık, çatışma ortamı Türkiye'yi etkiliyordu. Ekonomik olarak etkiliyordu, toplumsal olarak etkiliyordu, güvenlik açısından etkiliyordu. Ve Türkiye bu işte olumsuzlukları gidermek amacıyla sürekli talep eden ülke. Ancak bu harekattan sonra gördüğümüz kadarıyla Türkiye talep edilen ülke durumuna geldi. Yani Türkiye'de bazı şeylere müdahale edilmesi isteniyor. Bazı işte buradaki gruplara olsun, diğer sahadaki birçok unsura müdahale edilerek bu konuda bu işte harekatın durdurulması, barış ortamının sağlanması gibi çeşitli hususlarda çeşitli aktörlerin Türkiye'den talepleri var. Bu ne anlama geliyor? Türkiye'nin burada gücünün iyice perçinlendiğini, bölgesel bir güç olarak bölgedeki birçok siyaseti organize ettiğini, birçok siyaseti planlayarak kontrol ettiği anlamına da gelebiliyor. Dolayısıyla Türkiye Suriye'nin normalleşmesinde önemli bir aktör haline geldi. Bunu da sahadaki uygulamalarıyla da göstermiş oldu. Ve bundan sonraki aşamada da Türkiye etkin bir aktör olarak Bir an önce Suriye'nin normalleşmesindeki tüm faaliyetlerde birinci aktör, etkin bir aktör olarak yer alacaktır diye düşünüyorum. Türkiye zaten Dışişleri Bakanı dün ve bugün yapmış olduğu açıklamalarda Türkiye'nin niyetini ve Türkiye'nin tüm izleyeceği politikaları net bir şekilde belirtmiş oldu. Öncelik bir anayasa, ardından kapsayıcı bir anayasa, ardından seçimler ve ardından da mevcut seçilecek olan yeni hükümetle birlikte bu bölgedeki Suriye halkının refahına yönelik atılacak adımların tekrar masaya konması ve bir an önce de sahada bunun uygulanmasına yönelik tedbirlerin alınmasını zaten Dışişleri Bakanı söyledi. Peki ne olabilir bu konuda? Masada neler olabilir? Bu bir federatif yapı da düşünülebilir ya da yine üniter devlet kapsamında da bir formül bulunabilir. Bununla ilgili görüşmeler nelerdir? Şu anda tam vakıf değiliz ama çeşitli yorumcuların özellikle yurt dışında bu bölgede aktif olan aktörlerin, yorumcuların ve siyasetçilerin yapmış oldukları açıklamaları takip ettiğimizde federasyon durumu biraz daha ağır basıyor. Türkiye toprak bütünlüğünü kastediyor. Toprak bütünlüğü vurgusu yapıyor. Ama bu toprak bütünlüğünün içeriği nedir? Yani federasyon da bir toprak bütünlüğünü içerir, kapsar. Üniter devlet de bir toprak bütünlüğünü kapsar. Yani burada hangisi tercih edilecek? Onu da bekleyip göreceğiz diyebilirim ben.
Hı hı. Sayın Gökçe, aslında burada üzerinde durmamız gereken konulardan biri de göç meselesi. Zira aslında baktığımızda Şam'a girişlerde de yoğunluk olduğunu görüyoruz. Peki Suriyelilerin geri dönüşü için sizce yoğunluk yaşanır mı? Bu göç meselesi konusunda neler söylersiniz?
Gözde Hanım, öncelikle bunların şu anda her insanın temel ihtiyaçlarından bir tanesi olan güvenlik ihtiyacı var. Bunu hepimiz biliyoruz. Bölgede güvenliğin tam olarak sağlanması, asayişin tam olarak sağlanması, istikrarsızlığın ortadan kalkmasıyla beraber bu mültecilerin ve sığınmacıların büyük bir kısmının gideceğini öngörmek gerekiyor. Burada kalacaklar da olacaktır. İşte vatandaşlık elde edenler, belirli bir şekilde işini kuranlar, belli bir düzen kuranlar, iktisadi anlamda yatırım yapanlar tekrar o bölgede yatırım yapıncaya kadar olan süre içerisinde burada devam edecektir. Eğitimine devam edenler, mesela burada üniversite okuyanlar var, yüksek lisans yapanlar var, çeşitli şekilde eğitimine devam eden Suriyeliler var. Bunların eğitimleri bitinceye kadar olan süreçte devam edeceklerdir kalmaya. Ama dediğim gibi şu anda gidenler tabii ki yani özellikle aile bazından ziyade aileler de çok fazla genç erkekler şeklinde gittiğini görüyoruz ki bunlar da evlerini kontrol etmeye gidenler, işte iş yerlerini kontrol etmeye gidenler, tarlasını kontrol etmeye gidenler şeklinde değerlendirmek lazım. Ama bu dediğim gibi belli bir zaman sonra artacaktır. Mesela Şam'ın Şam'da Esad'ın Şam'ı terk etmesinden önceki durumla Şam'ı terk etmesinden sonraki günlerde bile sınır kapılarından geçişler farklılaşmıştır. Yani şunu demek istiyorum. Şam'da Esad'ın durması halen daha kafalarda soru işaretini oluşturduğu için sınır kapılarından geçişler azken, az olduğunu düşündüğümüzde Esad'ın Şam'ı terk etmesiyle birlikte sınır kapılarından geçişlerin çoğaldığını görüyoruz. Bunun da sebebi artık böyle bir tehdidin kalmadığı, böyle bir formülün kalmadığına dair bu Suriye'de oluşan inançtan ötürüdür. Dolayısıyla her meydana gelen olay, oradaki her gelişme bu sayıyı azaltır da çoğaltır da ama öncelik oradaki istikrar ve güvenli ortamı sağlanmasıdır. Bunlar sağlandıktan sonra da büyük bir kısmının gideceğini öngörmek gerekiyor.
Sayın Gökçe, aslında Amerika'dan gelen, Biden'dan gelen açıklama da elbette ki önemliydi. Aslında PKK ve YPG ile işbirliği içeren bir açıklamaydı. Paydaşlarımızla çalışmaya devam edeceğiz dedi. Şimdi Amerika'nın Suriye sahasındaki rolü bundan sonra nasıl olur?
Amerika şöyle, Amerika'nın bu bölgedeki amacı İsrail'in bekasına yöneliktir Gözde Hanım. İsrail'in bekasını sağladığı andan itibaren, sağladığına inandığı andan itibaren öyle düşünür. Bu hangi şartlarda olacağı tartışılır. Eğer İsrail'in bekasını sağladığını düşünürse bölgeden çekilir. PKK, YPG vermiş olduğu desteğiyle ana gerekçesi DAEŞ'le mücadele olsa bile biz şunu net bir şekilde biliyoruz ki Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in bekasını İsrail sınırlarının ötesinde uzaktan karşılamaya yönelik politika izliyor. Bu da bölgede bir terör devleti kurarak bunu İsrail'le birleştirme çabası içerisinde olduğunu, bu sağlandığı andan itibaren İsrail'in güvenliğinin sağlandığını da düşünerek daha sonrasında bunun perçinlenmesiyle birlikte bölgeden çekilebilir. Ama bu bölgede bir terör devletinin kurulmadığı sürece çok farklı senaryolar, çok farklı gelişmeler olmadığı sürece de bölgeden çekilmez, desteklemeye devam eder. Trump'la Biden arasındaki fark ne olabilir dersen bölgedeki politika açısından sadece şiddetin dozundaki farklılıktan bahsedebilirsiniz. Yani birisi İsrail'in güvenliğini sağlamak için şiddeti çok yüksek seviyede kullanırken öbürü İsrail'in güvenliğini sağlamada belki şiddetin seviyesini daha da düşürebilir. Farklı enstrümanlar kullanır, ekonomik ilişkileri kullanır, iktisadi ilişkileri kullanır, toplumsal ilişkileri kullanır. Şiddetin seviyesini düşürür ama sonuç itibariyle bölgede ikisinin de politikasının temel ekseni, esas aksı İsrail'in güvenliği noktasında, İsrail'in bekası noktasında birleşmektedir.
Peki, değerli yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz Sayın Ali Fuat Gökçe.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Evet sevgili izleyiciler.